Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle ne yapıyoruz?
Evet, deney yapacağız anneciğim. Arkadaşlar, ihtiyacımız olan şey birazcık karbonat. Karbonatımızı boş şişemizin içine dolduruyoruz. Anneciğim ne yapıyorsun? Şöyle. Meroş balonu şişirmeye çalışıyor ama biz o balonun içine şimdi sirke dolduracağız.
Hı.
Hop. Karbonatımızı doldurduk arkadaşlar. Daha sonrasında balonumuzun içine birazcık sirke dolduracağız. Sirkemizi de açalım şöyle.
Antalya papa.
Patlamaz anneciğim. Denemişler bunu. Biz de deneyeceğiz. Çok az mı koydum acaba ben?
Vay. Vay.
Vallahi birazcık doldurdum arkadaşlar. Bakalım ne olacak.
Vay.
Şimdi balonumuzun içinde birazcık sirke var. Sirke koyduk arkadaşlar. Şimdi anneciğim bu balonun ağzını ne olacak biliyor musun annem? Balon kendiliğinden şişecekmiş. Dökmeye başlıyorum arkadaşlar. Aa, Meroş gördün mü annem? Arkadaşlar hala şişiyor. Bakın. Annem gördün mü? Bak. Ve çok sert oldu arkadaşlar. Anneciğim sen de gördün mü? Çok sert oldu. Anneciğim elini vur bir. Bak istersen. Korktun mu? Çok güzel bir deney oldu. Bakın arkadaşlar yumuşak değil. Balon kendiliğinden şişti. Kimyasalların karışımıyla balon kendi kendine şişti. Helyum gazı gibi düşün anneciğim. Hani böyle uçan balon var ya, içinde helyum gazı var. Tıpkı onun gibi. Beğendin mi bu deneyimizi? Bak. Acaba bir daha koysak olur mu? Deneyelim mi?
Ay. Ay. Ne, ne oluyor be?
Ne oldu? Ne oluyor be?
Ay. Tamam geldi.
Biraz daha doldurdum sirke. Bayağı bir sirke koyduk biz. Bir daha dökelim, olacak mı? Anneciğim yine oluyor. Şuradan hava almasa ben tam oturtamıyorum. Şöyle yapalım.
Şu an hava aldığı için. Ama bir daha şişebiliyor anneciğim. Gördün mü? Arkadaşlar ses duyuyor musunuz? Gördün mü anneciğim? Çok güzel oldu. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Değil mi anneciğim? Anneciğim ne oldu sana? Neden bir hüzünlendin? Meroş. Meroş çok üzüldü arkadaşlar. Ve şaka yapıyor kesin. Kesin şaka yapıyor. <laughs> Yine yapıyorsun ya. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.